16. soruyla devam edelim. Bir otomobil fabrikasında iki farklı otomobil üretilmektedir. Üretilen otomobillerin uzunlukları tabloda gösterilmiştir. A ve B marka otomobillerden aynı markaya sahip olanlar arka arkaya sıralanıyor. A marka otomobiller iki otomobil arasında 50 santim mesafe olacak şekilde sıralanıyor. B marka otomobiller iki otomobil arasında 80 santim mesafe olacak şekilde sıralanıyor. A ve B otomobillerinin ön tarafı aynı hizadan sıralanmaya başlıyor. Buna göre A ve B marka otomobillerin ön kısımlarının dördüncü kez aynı hizaya gelmesi için toplam kaç aracın sıralanması gerekiyor demiş. Şimdi şöyle bir resimlemeye çalışalım. A marka otomobili yerleştirmiş olduk. Uç kısmı şurası, uzunluğu 450 santim, bu A marka otomobilim. B marka otomobilim daha uzun, şu şekilde 520 santim uzunluğu. B marka otomobilim şöyle ön kısımları aynı hizaya gelmiş olacak şekilde sıraladık. A marka otomobilde 50 santim mesafe ile ikinci otomobil sıralanacağı için şuraya 50 santim diyebilirim. Diğeri de 80 santim mesafelerle dizileceği için şuna da 80 santim diyebiliriz. O halde şöyle bir durum oluşuyor. 450, 50 daha şuradan 500 santimlik bir mesafe oldu. Bu 500'er 500'er sıralanmış oluyor 500 santimlik mesafelerle. 520, 80 daha şurası da 600 santim oluyor diyebiliriz. O halde 500 ve 600'ün katları ortak katlarında ön kısımları tekrar aynı hizaya geleceğinden 500 ve 600'ün ekokunu bulalım. 5 ve 6 aralarında asal 30, 100 ile çarptığımda ekokları 3000 santim oldu. O halde katlarına gidelim. 3000, 6000, 9000 şeklinde sıraladığımızda birinci kez ilk başta sıralandılar. Aynı hizaya geldiler. İkinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez. Bize dördüncü kezi sormuş 9000. O halde şöyle diyeceğiz. 9000 santimde 500'er santime böldüğümde kaç aracın yan yana hizalandığını bulmuş olurum. Şöyle hata oldu. 500'e böleceğiz. Şu sıfırla şu sıfır, şu sıfırla şu sıfırı silelim. 90'ın içinde 5, 18 defa olmuş olacak. Aynı şekilde 9000'i 600'er santim mesafeyle dizildiği için 600'e bölelim. 90'da 6, 15 defa olmuş olacak. 18 araç ve 15 araç dizilmiş oldu. Topladığımızda 33 araç Sıralanmış oldu. 17. soruya bakalım. Bir kenar uzunluğu 2x birim olan kare, kenar uzunlukları 5x birim ve 4 birim olan dikdörtgen ve bir kenar uzunluğu 5 birim olan karenin alanları toplamı kadar alana sahip olan bir karenin çevre uzunluğu kaç birimdir? En baştan başlayalım. Bir kare varmış, bir kenarı 2x. O halde alanını hesapladığımızda 2x'in karesinden 4x kare bir alan elde etmiş oluruz. Diğeri dikdörtgen şeklindeymiş. Bir kenarının uzunluğu 5x, diğer kenarın uzunluğu 4 birim işmiş. O halde bunun alanı 4 çarpı 5x'ten 20x olur. Diğer şeklimiz ise bir kenar uzunluğu 5 birim olan bir kare imiş. O halde bunun da alanı 5'in karesinden 25 olmuş olur. Bunların alanlarının toplamını istemiş. Hemen alanlarını toplayalım. 4x kare artı 20x artı 25 elde etmiş oluruz. Bu bir kare olacakmış. Bunu toplamda bir kare olarak düşünelim. O halde bir kenarını bulmak isteyeceğim. Bakın 4x kare artı 20x artı 25 2x artı 5'in karesinin açılımıdır. O halde bunu kök içine aldığımda 2 silmiş olalım. Bir kenarı 2x artı 5 santim olmuş olacak. Çevresini sorduğu için 2x artı 5'i 4 ile çarpalım. 4 kere 2x 8x artı 4 kere 5'ten 20, yani 8x artı 20 cevabımızı Ceyhan olarak bulmuş oluruz. 18. soruyla devam edelim. Bir insan yılda ortalama 5 milyon kez nefes alıp vermektedir. Alp, Gül, Ali, Nur, Ela, Ece ve Ata'nın yaşları verilmiş. Tabloda bir arkadaş grubundaki kişilerin yaşı verilmiştir. Buna göre tabloda verilen tüm kişilerin toplam nefes alıp verme sayısını bilimsel gösterimi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir yılda 5 milyon nefes aldığına göre 68 yılda, 31 yılda burada kaç yıl olduğunu bulalım önce. 68, 31, 29, 52, 47, 53 ve 45'i toplayalım. 8 1 daha 9, 9 daha 18, 2 daha 20, 7 daha 27, 3 daha 35 daha 35, 35'in 5'i elde var 3. Buraya verdik 9, 3 daha 12, 2 daha 14, 5 daha 19, 4 daha 23, 5 daha 28, 4 daha 32, 325 yıl oldu. Her yıl 5 milyon olduğuna göre bunu 5 ile çarpalım. 5 kere 5 25'in 5'i elde var 2, 5 kere 2 10, 2 de elde 12'nin ikisi elde var 1, 5 kere 3 15, 1 daha 16, 1625. Bakın burada 6 tane sıfırı işin içine katmadık. Onu da ekleyelim. 10 üzeri 6, 1625 çarpı 10 üzeri 6 olur. Bilimsel olarak göstermemizi istediği için şöyle buradaki sayıyı 3 defa küçültmüş olalım. 1,625. O zaman burayı büyütelim.
10 üzeri 9 yapmış olur. 1,625 çarpı 10 üzeri 9'dan cevabımız Adana olmuş olur. Şimdi 19. soruyu çözelim. 19. soruda petrol hızla tükeniyor. Ülkemizde yılda ortalama 17 milyon ton akaryakıt tüketilmektedir. 10 yılda ortalama tüketilen akaryakıt miktarının ton birimden bilimsel gösterimi isteniyor. Bir yılda 17 milyon ton dediği 17 çarpı 10 üzeri 6 tondur. 10 yılı sorduğu için bunu 10 ile çarpmış olalım. O halde 17 çarpı 10 üzeri, şurası 10 üzeri 1 olduğundan çarptığımızda 10 üzeri 7 olur. Bilimsel gösterimde şuraya 1 virgül sola kaydırdığımda 1,7 çarpı şuraya 1 ekliyorum. 10 üzeri 8 olmuş olur. 20. sorumuza bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusunda işaretlenen noktalar için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi A sayısı 1 ile 2 arasında. Bunları kök içine aldığımızda kök 1 ile kök 4 arasında, kök 9, kök 16, kök 25, kök 36 şeklinde tam sayıları kök içine almış olalım. A sayısı kök 3 olabilir. Kök 1 ile kök 4 arasında kök 3 vardır. Evet, olabilir. B sayısı kök 6 olabilir. Kök 4 ile kök 9 arasında kök 6 olacağından evet olabilir. C sayısı kök 12 olabilir. C sayısı kök 9 ile kök 16 arasında olduğundan evet olabilir. D sayısı kök 37 olabilir demiş. D sayısı kök 25 ile kök 36 arasındadır. Dolayısıyla kök 37 olmayacaktır.